İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre 3-10 Ekim tarihleri arasında emniyet ve jandarma trafik ekipleri tarafından 2 milyon 912 bin 29 araç denetlendi. Yapılan denetimler sonucu ışıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 322, hız ihlalinde bulunan 142.823, periyodik muayenehanesi yaptırılmamış 30.633, emniyet kemeri kullanmayan 23.233, sürücü belgesiz araç kullanan 20.156 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 11.670 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 549.057 araca, sürücüye işlem yapıldı.